Yine size analizlerde bulunalım. Mehdi'nin Türkiye'den çıkacağına dair bir tane hadis var, onu aktaracağız. Ve yine Mehdi'nin babasının ismi hakkında bir tane farklı bir hadis gördüm. Bir sitede farklı hadisler gördüm de onun doğruluğunu ben şey yapamadım. Ebu Natire diyor ki biz Cabir İbni Abdullah'la beraberdik. O Irak halkına ne bir ürün ne bir para ulaşması yakındır dedi. Bu kimin sayesinde olacak? Yani Irak halkı fakir olacak dedi. Ve bir zenginleşme ondan sonra gelecek. Bu kimin sayesinde olacak diye sorduk. Arap olmayanlar sayesinde. Bak ne diyor? Arap olmayan birisi sayesinde. Bu olacak. Sonra şöyle dedi. Şam halkına ne bir para ne bir ürün. Şam halkı dediği Şam ülkeleridir. Yani İran'da var, Irak'ta var, Suriye'de var, Lübnan, İsrail, Filistin, bu tarz ülkeler. Nerede ya? Şam halkına ne bir para ne bir ürün ulaşması yakındır. Bu kimin sayesinde olacaktır? Rumlar sayesinde. Peki o zaman Rumlar neredeydi? Anadolu'daydı. Yani Türkiye'deydi. Sonra bir süre sustu. Sonra şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ümmetin ahir zamanda bir halifesi olacak. O malı saçacak ve dağıtacaktır. Peki nereden dağıtacaktır? Rumların. Peki Rumlar nerede? Anadolu'da. Yani eski Anadolu'nun toprakları. Mehdi'nin Anadolu'da çıkacağına dair bir tane daha farklı hadis. Galiba hiçbiriniz görmedi. İlk defa görüyorsunuz. Yani Irak halkında bir fakirleşme olacak. Ve o fakirleşme bir zenginleşmeye doğru gidecek. Bu kimlerin sayesinde olacak dedi. Hadiste ravi. Diyor ki bu Arap olmayan birisi sayesinde. Yani Arap olmayan birisi bunu yapacak. Ve yine Şam halkı da, Şam halkı yani Arabistan yukarısında olan her ülke. Onlarda da bir zenginleşme olacak. Bu kimin sayesinde olacak? Rumlar sayesinde. Peki Rumlar o zaman da neredeydi? Türkiye'deydi. Yani Mehdi'nin Türkiye'den çıkacağına dair yeni bir hadis. Bunu ilk defa siz görüyorsunuz. Şimdi farklı daha hadis görelim. Bu okuyacağım hadisi bir kısmınız biliyor. Nemani el-Gaybeti Salim el-Eşhal şöyle diyor. Ebu Cafer Muhammed İbni el-Bakır'ın şöyle dediğini duydum. İmran oğlu Musa, yani Hazreti Musa. Birinci kitapta Muhammed'in soyundan gelen Kaim'e ne verileceğini gördü. Yani Mehdi'ye ne verileceğini gördü Hazreti Musa. Allah'ım beni Muhammed'in soyundan gelen Kaim yap dedi. Kendisine o Ahmet'in soyundandır denildi. Sonra ikinci kitaba baktı. Onun benzerini buldu. Benzer bir dilekte bulundu. Ona benzer bir cevap verildi. Sonra üçüncü kitaba baktı. Ona benzer bir şey gördü. Benzer bir duada bulundu ve ona benzer bir cevap aldı. Yani Hazreti Musa'nın Hazreti Mehdi'ye benzerliği. İkisi de birbirine benziyor. İkisinin korku hali var. İkisinde de firavunluk, firavun sistemi. İkisi de firavun denilen karakterlerle muhatap olacak. Yani Musa Aleyhisselam firavunla, Firavun'un bu dönemki tecellisi nedir? Deccal'dir, Süfyan'dır. Yani Deccali sistem veyahut da Süfyani sistemle muhatap olacaktır Mehdi.
Mehdi'nin Hazreti Musa'ya olan benzerliği sadece bir yerde geçmiyor. En az beş altı tane yerde hadise geçiyor bu. Farklı farklı hadisler. Yani Mehdi'nin uzun gaybetiyle Musa'nın uzun gaybeti aynıdır. Musa'nın uzun gaybeti nedir? Onun doğumundan yirmi sekiz yaşına kadar, yirmi yedi yaşına kadar olan süre. Yani bir kurtarıcı olarak yavaş yavaş görünmesi. Firavun'un yavaş yavaş ondan şüphelenmesi. Mehdi'nin de artık deccaliyetin sisteminde yavaş yavaş kendisini göstermesi. Bak, kendisini göstermesi. Ve bir kurtarıcı olarak artık kendisini göstermesi. Yine Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında yetişti. Yani Mehdi de Deccaliyetin sarayında, sistemde yetişecektir. Yani sosyal medyadan çıkacaktır Mehdi. Adamların zoruna gidiyor. Diyor ki senin anlattığını bir tane şeyh geliyor, o daha farklı anlatıyor. Lan benim anlattığımı daha dünya tarihinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkar. O Ehl-i Beyt imamların hadislerine çıkar. Onlar zaten hadis rivayet eden karakterler. Ondan sonra sizin o büyük alim dediğiniz ne kadar alim de varsa hiçbiri bu kadar detayına girmedi. Mehdi'nin sosyal medyadan çıkacağını kimse söyledi. Mehdi'nin elindeki asanın telefon olduğunu kimse söylüyor. Mehdi'nin birinci çıkışının yirmi yedi yirmi sekiz yaşında olduğunu kimse söylüyor. Mehdi'nin ikinci çıkışının otuzlu yaşların başında olacağını kimse söylüyor. Mehdi'nin bir dabbe olacağını belki başkaları da söylemiştir. Onu çıkarıyoruz. Yani size hiç kimseden belirtmeyen durumları analiz ediyoruz. Peki bunları nasıl elde ettik? Çok basit. Yani biz de eskiden bu Mustafa Karakaya gibi, Furkan ile Kurtuluş kanalı gibi veyahut da diğer YouTube kanalları gibi mesela iki bin yirmi yirmi birde ben başladım. Ben de onlar gibi hadis okuyordum, hadisleri şey yapıyordum ama ne zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada gördüm, ondan sonra artık benim hadisler yorumlama yoluyla size geliyor. Yani aslında tamamen her şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sayesinde oluyor. Bunu zaten üç dört yıl önce de video çektim. Videoyu ilk başta ta şey kanalı ilk başta takip edenler şey yapar. O videoyu izlemiştir. İkmaletün İhşam İbni Salim Es-Sadık Cafer İbni Muhammed'den, o da babasının, o da dedesinden Allah'ın Resulü şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. El-Kaim benim zürriyetimdendir. Yani ismi veyahut da künyesi bendendir. Ahlakı benim ahlakımdır. Ahlak dediği şey yani birebir ahlak değil. Mehdi günah işler, peygamber günah işlemez aleyhissalatü vesselam. Ahlak dediği şey budur. Yani güçlerden korkmayıp herkese aynı tebliğde bulunmak. YouTube'da din adı altında sohbet veren bazı ikiyüzlü kanallar var. Güçlerin yaptığı rezillikleri örtbas edip bahsetmeyip sabahtan akşama kadar fakirlere öğüt veren kanallar. Bunlar peygamberin ahlakına, tebliğ metoduna aykırı ihanet ediyorlar. O insanları benim yolum ve şeriatım üzerine irşad edecek. Bak ne diyor? Benim yolum. Peygamberin yolunda korkaklık yok. Peygamberin yolunda kavimiyet, kavim, ırkçılık tarzı şeyler yok. Yani insanları bir devlete, bir ırka çağırmayacak, peygambere veyahut da kitaba çağıracak.
Ve onların Allahu Teala'nın kitabına çağıracaktır. Ne diyor? Allahu Teala'nın kitabına, yani Kur'an'a çağıracaktır. Zaten Furkan Suresi otuzuncu ayetin e, muhatabı Mehdi'nin kendisidir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani ve kâle Resulü ya Rabbi enne kavme tegaza hazel Kur'an'ı mehcuran. Kavmim Kur'an'ı terk etti. Resul dedi ki Allahu Teala'nın kitabına çağıracaktır. Kim ona itaat ederse bana itaat etmiş olur. Kim ona isyan ederse bana isyan etmiş olur. Kim onu gaybette inkar ederse bana inkar etmiş olur. Şimdi kim ona itaat ederse bana. Resul'e itaat Allah'a itaattır. Kim ona isyan ederse bana isyan etmiş olur ama yine dinden çıkmıyorsun bak. Şimdi dinden çıkıyorsun. Kim ona gaybette, yani onun yaşadığı zamanda, ondan önceki zamanlardan bahsetmiyor. Onun yaşadığı zamanda inkar ederse beni inkar eder. Peki nasıl inkar ederse? Bu ancak bir şekilde olur. Yani Mehdi'nin karşısına dikilmek. Mehdi çıktığı zaman karşısına dikilmek ayrı bir şeydir. Mehdi'yi kabul etmemek ayrı bir şeydir. Veyahut da Mehdi olaylarını bilmemek ayrı bir şeydir. Mehdi'nin karşısına dikilmek bir inkar olabilir. Çünkü rivayette öyle geçiyor. Kim onun gaybette inkar ederse beni inkar etmiş olur. Kim onu yalanlarsa beni yalanlamış olur. Kim onun doğruluğunu tasdik ederse benim doğruluğumu tasdik etmiş olur. Onun hakkında ve ümmetimin önderi olacaklar hakkında beni yalanlayanlardan ve sözümü yalanlayanlardan Allah'a şikayetçiyim. Yani Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şikayette bulunuyor. Mehdi hadisleri hakkında. Mehdi'ye güvenemeyiz, hadislere güvenemeyiz. Yarısı çöp, yok yarısı şöyledir, yok yarısı zayıftır. Sen kimsin bunlara karar veriyorsun? Alparslan Kuytul diyor ki Mehdi hadisinin yarısı zayıftır. Sen kimsin? Bir yerde Adana'da doğmuş, Mehdi hadisinin yarısı zayıftır diyor. Ve zalimler sonunda hangi yöne döneceklerini yakında bilecekler. Yani Mehdi'nin önemi var. Sana Mehdi'nin öneminden bahsediyor. Şimdi Mehdi'nin babası, babasının ismi hakkında bir tane rivayet var. Şeyh Tusi'nin El-Almalisi Abdurrahman İbni Ebi Leyli şöyle diyor. Şimdi biraz uzun, sadece sona gelelim. Heh, anlatmış da. Babam dedi ki bunun üzerine Allah Resulü ağladı. Ona ey Allah'ın Resulü niçin ağlıyorsun diye sordular. O da Cebrail bana onların kendisine zulmedeceklerini, hakkını gasp edeceklerini, onunla savaşacaklarını ve kendisinden sonra soyunu öldürüp zulmedeceklerini, yani peygamberin soyunda bir öldürülme olacağını, yani Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi veyahut da diğer imamların şehit edilmesi, Hazreti Ali'nin şehit edilmesi ve benzeri haberini alıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Cebrail bana Rabbimden haber verdi. Bu durum onların kaimlerine kadar, yani Mehdi'ye kadar devam edecektir. Bu şehit olma. Ondan sonra sona erecektir. O vakit sözleri yükselecek, ümmet sevgilileri üzerine birleşecek ve düşmanları küçülecek, düşmanları rezil olacak, övgüleri çok olacak.
Bu memleketler değiştiğinde, bak ne diyor? Memleketler değiştiğinde. Yani hemen olmayacak bu. Memleketler değişecek. Yani devletler gelecek, devletler değişecek. Yani bu zamanda olacak. Allah'ın kulları zayıflayıp bir açlıkla ümitlerini kaybettiklerinde gerçekleşecektir. Yani, yani müminler Mehdi beklentisiyle girmeyeceklerdir. Çünkü onlarda bir ümit kaybı olacaktır. Mehdi ümit demektir zaten. İşte o zaman kaim onların arasına kıyam edecek. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Onun ismi benim ismim gibidir. Yani benziyor. Benim ismim gibidir. Babasının ismi ise oğlumun ismi gibidir. Bak ne diyor? Babasının ismi benim oğlumun ismi gibidir. Eski rivayetlerde ne deniyor? Babasının ismi benim babamın ismi gibidir. Şimdi o peygamberin oğlu yok. Peygamberin torunu var. İki tane var. Hasan, Hüseyin. Yani peygamberin torunlarından bir isim onun babasının babalarından bir isim gibidir. Çünkü peygamberin babasının ismi Abdullah. Bir Allah'a ithaf, bir Tanrı'ya ithaf. Mehdi'nin babasının ismi de bir Tanrı'ya ithaf olmak zorunda. Bir Allah'a hitap. Yahya gibi. Yahya da Allah'ın bir lütfu, bir hediyesi demektir. Mehdi'nin babasının ismi bu şekildedir. Ama Mehdi'nin dedesinin ismi, yani ikinci dereceden, çünkü peygamberin hadisinde bahsettiği benim oğullarımın, peygamberin oğlu yok. Peygamberin torunu var. Demek ki ikinci dereceden, ikinci, demek ki soy bakımından ikinci oğlu, yani Hazreti Hasan veya da Hazreti Hüseyin, Mehdi'nin dedesinin ismidir. Mehdi'nin dedesinin ismi Hasan ya da Hüseyin. Çünkü burada da peygamberin torunlarının isimlerinden bahsediyor. Bu rivayet ilk defa görüyorsunuz. Ben de ilk defa görüyorum. Yine en doğrusunu Rahman bilir. O kızımın neslindendir. Allah onların vasıtasıyla hakkı tecelli edecek ve kılıçlarıyla kibri boğacak. İnsanlar onlara kimi sevgisiyle kimi de kokusuyla uyaracaklardır. Yine bütün bu söylediklerimizden doğrusunu Rahman bilir.